Bölüm iki yüz yetmiş yedi, Ölüm Bağışıklığı Parşömenini Kullanma. Gökyüzünü yiyen gök gürültüsü ejderhasının midesine mi girdik? Birkaç saniyelik sessizlikten sonra Zhou Zhou derin bir nefes aldı ve tekrar doğruladı. Evet efendim. Hesaplamalarıma göre kara hayalet, on beş dakika içinde gökyüzünü yiyen gök gürültüsü ejderhasının mide sıvısı tarafından eritilecek. O zaman, uzay gemisindeki tüm yaşam formları eriyip ölecek. Venya dedi. Bir yolu var mı? Zhou Zhou hiçbir şey söylemedi. Bunun yerine şehre dönüşü bir kez kullanmayı denedi ve kullanılabileceğini fark etti. Bu onun rahat bir nefes almasına ve kaşlarını çatmasına neden oldu. Beyaz gümüş kademe şehre dönüşü kullanarak bin astını alevli güneş şehrine geri getirebilirdi. Ancak buraya yetmiş yedi nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla asker getirmişti. Eğer sadece bin astını geri getirirse, bu yetmiş yedi bin askerin geri kalanından vazgeçmesi ve onların burada kalıp gökyüzü yiyen gök gürültüsü ejderhasının mide sıvısı tarafından sindirilmesine izin vermesi anlamına geliyordu. Elbette ki görmek istediği bu değildi. Özür dilerim efendim, Venya'nın başka seçeneği yok. Kara hayalet ile bu efsanevi kademe temel seviye gök gürültüsü ejderhası arasındaki fark çok büyük. Venya şu anki çıkmazı hiç çözemez. Venya utanarak söyledi. Zhou Zhou kaşlarını çattı. Gerçekten askerlerinden vazgeçecek miydi? Çelişki içindeydi, birdenbire aklına bir şey geldi. Kum fırtınası kasırgasına yaklaşabildin mi? Zhou Zhou sordu. Hayır. Gök gürültüsü ejderhası çok hızlı. Venya, kum fırtınası hortumuna doğru uçmaya sadece üç bin metreden fazla uzaklıktaydı. Ancak gök gürültüsü ejderhası aramızdaki mesafeyi aştı ve bizi bütünüyle yuttu. Venya biraz utanmıştı. Venya için üç bin metreden fazla bir mesafe göz açıp kapayıncaya kadar geçilebiliyordu. Ancak daha da anormal bir hızla gök gürültüsü ejderhası ile karşılaştı ve onun tarafından yenildi. Zhou Zhou derin bir şekilde kaşlarını çattı. Acaba bu kadar mı? Kum fırtınası kasırgasına girdikten sonra gök gürültüsü ejderhası tarafından yenseydi, kum fırtınası kasırgasını kontrol eden ebedi sessizlik kralı ve karısı tarafından hissedilebilirler. Daha sonra çiftin dikkatini çekebilirler. Onlar efsanevi kademe ileri seviye kahramandı. Kahraman bile olmayan kademe temel seviye seviye gök gürültüsü ejderhası ile uğraşmak kesinlikle sorun değildi. Ne yazık ki, kum fırtınası kasırgasına giremeden gök gürültüsü ejderhası tarafından yutuldu. Ebedi sessizliğin kralı ve karısı muhtemelen onların varlığını hiç fark etmemişlerdi. Zhou Zhou bir an sessiz kaldı. Sağ elinin bir hareketiyle siyah ve altın renginde eski bir parşömen belirdi. Ölüm Tanrısı Tapınağından aldığı kutsal ruh seviyesindeki ilahi inanç kristaliyle takas ettiği ölüm bağışıklığı parşömeniydi bu.
Hazine adı, Ölüm Bağışıklığı Parşömeni. Hazine sınıfı, destansı kademe ileri seviye. Hazine etkisi, yaşam formları bir ölüm kriziyle karşılaştıklarında, çeşitli kazalar nedeniyle bu ölüm krizini her zaman mükemmel bir şekilde çözebilirler. Hazine açıklaması, ölüm tanrısı Thanatos tarafından ölüm yasasının gücüyle yaratılan mistik bir eşya. Bunu elde eden kişinin bir kez ölüm krizine karşı bağışıklık kazanmasını sağlayabilir. İstem, tanrı seviyesi ve üstündeki krizlere karşı etkisizdir. Tanrı seviyesi ve üstündeki tehlikelere karşı işe yaramaz. Gök gürültüsü ejderhası efsanevi kademe temel seviye bir ejderhadır. Bunu yapabilmeli. Zhou Zhou elindeki parşömeni yırtmadan önce sadece birkaç saniye tereddüt etti. Ölüm bağışıklığı parşömeninden siyah bir parça uçup boşluğa karıştı. Zhou Zhou bu manzaraya baktı ve gizlice başarıyı bekledi. Sadık askerlerinden vazgeçmek istemiyordu. Kum fırtınası yasak topraklarının altında Ebedi Sessizlik Krallığı'nın Ebedi Sessizlik Sarayı. Uyumakta olan Ebedi Sessizlik Kralı ve Kraliçesi, aniden aynı anda çok kısa bir rüya gördüler. Rüyada siyah bir uzay gemisinin, devasa siyah mavi bir gök gürültüsü ejderhası tarafından yutulduğunu gördüler. Bu uzay gemisi, gizemli tüccara Alevli Güneş şehrinin güçlerini korumak için söz verdikleri uzay gemisiydi. İkisi de birdenbire gözlerini açtılar. Birbirlerine baktılar ve yavaşça gözden kayboldular. Kum fırtınasının üstünde. Gök gürültüsü ejderhası Simon bir yıldırıma dönüştü ve inanılmaz bir hızla gökyüzünde ilerleyerek kum fırtınası kasırgasının kapladığı alanı terk etti. Yerel zorbalardan biri olarak, altındaki korkunç kum fırtınası kasırga bölgesinin efsanevi ebedi sessizlik kralı ve karısının toprakları olduğunu doğal olarak biliyordu. Kendi kendini izole etme davranışı karşısında şaşkınlığa düşen ve hatta karşı tarafın çok aptal olduğunu düşünen, kendi güçlü ve kudretli güçlerini umursamak ve güç peşinde koşmak yerine binlerce yıl yerin derinliklerinde kalmayı göze alan bir grup. Böyle bir davranışın gerçekleşmesi olağanüstü bir bilinç ve kararlılık olmadan mümkün olamaz. Ancak karşı tarafın çok aptal olduğunu düşünmesine rağmen, yine de onların gücünden çok korkuyordu. Sorun çıkarmak istemiyordu. Şu anda tek istediği buradan hızlıca ayrılmak ve az önce yediği yemeği sindirmekti. Midesindeki yemeği düşünen gök gürültüsü ejderhası yutkunmadan edemedi. Siyah uzay gemisinde son derece safkan bir ejderha kahramanın varlığını hissetti. Eğer böyle bir varlık onunla aynı güçte olsaydı, muhtemelen elinden geldiğince kaçardı. Ne kadar cüretkar olursa olsun, onu kışkırtmaya cesaret edemezdi. Ancak onun algısına göre bu safkan ejderha kahraman sadece sarı altın kademe ileri seviyedeydi. Bunları düşününce kahkahalarla gülmeden edemedi. Gerçekten de ağzına kadar gelen lezzetli bir yemekti. Adı gökyüzünü yiyen gök gürültüsü ejderhası olmasına rağmen aslında zengin bir ejderha soyuna sahip bir ejderhaydı.
Sadece şans eseri siyah bir meyve yemiş ve bu da potansiyelini büyük ölçüde artırmış. Binlerce yıl öldürdükten sonra, gücü bu noktaya kadar büyük sıçramalarla ilerlemiş. Artık sadece Kızıl Derebey'in lütfunu kazanmakla kalmamış, aynı zamanda kendi Kızıl Krallığını da kurmuştu. Bunu düşünmek bir rüya gibiydi. Eğer bu sarı altın kademe ileri seviye safkan ejderha kahramanını sindirirse, sadece vücudundaki ejderha kan bağı tekrar artmakla kalmayacak, aynı zamanda diğer tarafın vücudundaki kahraman kaderi seviyesi yuvasını da kavrayıp gerçek bir asil kahraman olabilecek. Bu kesinlikle siyah meyveden beri elde ettiği ikinci büyük fırsattı. Bunları düşünerek kum fırtınasının olduğu bölgeden daha hızlı uçup uzaklaştı. Safkan bir ejderha kahramanın tadını çıkarmak için sabırsızlanıyordu. Ama bir anda aniden sağır edici bir gök gürültüsü duyuldu. O kadar tizdi ki, efsanevi kademe temel seviye ejderhanın bile kulağını acıttı. Aşağıdaki kum fırtınası hortumundan çıkan büyük miktardaki şimşek ve rüzgar, onun önünde beş bin metre yüksekliğinde yükselen bir figür oluşturdu. Tüm vücudu yıldırım ve rüzgarla sarılmıştı. Antik siyah bir zırh giyiyordu ve omzunda bin metre boyunda bir rüzgar ruhu ve bin metre boyunda bir yıldırım ruhu duruyordu. O, ebedi sessizliğin kralıydı. Bölüm iki yüz yetmiş sekiz, Siyah Tohum. Az önce yediğini tükür. Ebedi sessizlik kralının sesi, sanki rüzgar ve gök gürültüsü tanrısı bir kehanet veriyormuş gibi gürledi. Gök gürültüsü ejderhası, karşı tarafın görkemli bedenine büyük bir korkuyla baktı. İntikamcı ruh bedenini kullanarak rüzgarın ve şimşeğin gücünü kontrol etmek. Bu durum akıl ve mantıkla tamamen bağdaşmıyordu. Diğer efsanevi kademe varlıklarının, ebedi sessizlik kralı ve karısının tanrı ruhları olmak için ilahilikten çok da uzak olmadıklarını söylemelerine şaşmamak gerek. Bir saniye sessiz kaldıktan sonra aniden dönüp Aurora yıldırım kanatlarını tüm gücüyle ters yöne doğru uçmaya başladı. Ancak uçtuktan kısa bir süre sonra ebedi sessizlik kralından aşağı kalmayan heybetli bir kadın figürü gördü. Koyu altın bir zırh giymişti ve vücudunun yüzeyinde titreşen yıldızlar varmış gibi görünüyordu. Kaçtığı yönde havadan belirdi. O, ebedi sessizlik kraliçesiydi. Az önce yediğini tükür. Ebedi sessizlik kraliçesinin sesi gürledi. Her kelime kayan bir yıldız gibiydi ve gök gürültüsü ejderhasının ruhunun hafifçe sızlamasına neden oluyordu. Gök gürültüsü ejderhası şok olmuştu. Majesteleri, saldırmayın, bunu tartışabiliriz, eğer yediğim uzay gemisini istiyorsan, onu tükürürüm, dedi gök gürültüsü ejderhası. Bununla birlikte ağzını açtı ve yanında uzaysal bozulma ışınları belirdi. Ama bir sonraki saniyede birdenbire ortadan kayboldu.
Dünya varlığını yitirmiş gibiydi. Ebedi Sessizliğin Kralı ve Ebedi Sessizliğin Kraliçesi bu sahneyi sakinlikle izliyorlardı. Ebedi Sessizlik. Ülke. Ebedi Sessizlik Kralı'nın yumuşak sesi gökyüzünden geldi. Zhou Zhou ve diğerleri dışarıdaki manzaraya tekrar baktıklarında, aynı zamanda Ebedi Sessizlik Kralı ve Ebedi Sessizlik Kraliçesi'nin figürlerini de gördüler. Zhou Zhou şoka girmekten kendini alamadı. Bu, iki efsanevi kademeyleri seviye kişinin gerçek formu muydu? Ebedi Sessizlik Sarayı'nda gördüklerinden tamamen farklıydı. Ölüm bağışıklığı parşömenim gerçekten bu ikisinin yardımını mı çekti? Krizini çözmesine ancak bu ikisi yardımcı olabilirdi. Dışarı çıkıp bizimle tanışın, merak etme, gök gürültüsü ejderhası çoktan öldü. Tam bu sırada Ebedi Sessizlik Kralı'nın sesi duyuldu. Venya, kapağı aç. Zhou Zhou kendine geldi, derin bir nefes aldı ve ciddi bir şekilde konuştu. Evet, efendim. Venya'nın sesi kısıldı. Konuşmasını bitirir bitirmez, birdenbire önünde uzaysal bir kapı belirdi. Bunu gören Zhou Zhou, yeni rüzgar töreninin uçma yeteneğini vücudunda kullandı ve uçan geminin dışına ulaşmak için bir adım attı. Sonra, iki majesteyi gördü. Vücudundaki enerjiyi, güçlü rüzgarın ve soğuğun kendisine saldırmasını önlemek için koruyucu bir zar oluşturmak için kullandı. Sonra eğildi ve şöyle dedi. Selamlar, majesteleri, beni kurtardığın için teşekkür ederim, aksi takdirde ölüm krizine girebilirdik. Dedi Zhou Zhou. Kum fırtınası yasak topraklarından neden geçmiyorsunuz? Ebedi Sessizliğin Kralı dedi. Bir lord olarak gökyüzündeki alanın nasıl göründüğünü görmek istiyorum. Zhou Zhou gerçeği söyledi. Ebedi Sessizliğin Kralı ve eşi hafifçe başlarını salladılar. Bu normaldi ancak biraz sağduyudan yoksundu. Önce yüksek kıtayı keşfedin, göklerin hakimiyeti, ülkenizde Tanrı'nın kademesinde bir tebaanız olduğunda gelecektir. Ebedi Sessizliğin Kraliçesi sıcak bir şekilde konuştu. Gökyüzünde Tanrı ruhları var mı? Zhou Zhou gizlice şok olmuştu. Bu doğru Tanrı ruhu olduktan sonra, yıldızlı gökyüzünde kendi ilahi krallıklarını inşa etmek zorunda kalacaklar. Gökyüzüne ne kadar yakınsak, Tanrı ruhlarının ilahi krallığına o kadar yakınız. Büyüme sürecinin henüz başında olan sizin gibi lordlar için, tanrılara yakın olmak, kötü şeylerle karşılaşma şansı, iyi şeylerle karşılaşma şansından çok daha yüksektir. Rehberliğiniz için teşekkür ederim. Zhou Zhou ona içtenlikle teşekkür etti. O, böyle genel bilgiyi bilmiyordu, daha önce bilseydi gelmezdi. Bir ölüm bağışıklığı parşömenini boşuna harcamıştı. Neyse ki gök gürültüsü ejderhasının midesinden bir şey kazanmıştı. Aksi takdirde büyük bir kayıp yaşayacaktı. İki kral konuşmalarını bitirdikten sonra kara hayalete doğru baktılar.
Gözlerinde bir gülümseme belirdi. O hayalet ejderha çoktan doğmuştu. Ayrıca mukavemeti oldukça hızlı bir şekilde artmış ve beyaz gümüş kademeleri seviyeye ulaşmıştı. Üstelik safkan bir ejderha olan bir yoldaşı da vardı. O esrarengiz tüccar onu iyi bir alıcıya satmıştı. Onlar sadece gizemli tüccarın hayalet ejderha yumurtasını Alevli Güneş Şehri Lordu'na sattığını düşünüyorlardı. Alevli Güneş Şehri Lordu'nun o zamanlar onlarla ticaret yapan gizemli tüccar olduğunu hiç düşünmemişlerdi. Sonuçta yüksek kıtanın normal sağduyusuna göre en gizemli tüccar grubunun yeni yükselen bir lordla nasıl akraba olması mümkün olabilirdi? Gelecekte kum fırtınası yasak topraklarından geç kum fırtınası yasak bölgesinde varlığınızı hissedebiliyoruz. Aksi takdirde bugün yaşananlar tekrar yaşanabilir. Neyse ki karşılaştığınız tehlikeyi önceden sezdik ve mührü geçici olarak bırakabildik. Aksi takdirde muhtemelen bugün burada ölmüş olurdunuz. Ebedi sessizliğin kraliçesi mırıldandı. Bunu yüreğimde hatırlayacağım. Zhou Zhou saygıyla konuştu. Ölüm bağışıklığı parşömeninin bu iki kralın önsezisini etkilediği ortaya çıktı. Bu yüzden ebedi sessizlik krallığında karşılaştıkları tehlikeyi hissedebiliyorlardı. Destansı seviyedeki bir hazine, efsanevi seviyedeki bir düşmanla ilgili bir krizi çözebilir. Ne güzel bir şey. Gelecekte eğer bir kutsal ruh kademe ilahi inanç kristali daha elde ederse, ölüm tanrısından birkaç tane daha almak zorunda kalacaktı. İhtiyacı olmadığında bu eşyanın işe yaramadığını hissetti. Ama gerçekten de gerektiğinde hayatını kurtarabilirdi. Çifte baktı ve biraz duygulandı. Bu efsanevi seviye majesteleri aslında hiç de hava atmıyorlardı, konuşmaları anormal derecede samimiydi. Belki bu durum onların yer altında yaşamalarıyla da ilgiliydi. Diğer tarafta ebedi sessizliğin kralı ve kraliçesi, Zhou Zhou'nun belirdiğini görünce başlarını salladılar. O dinleyen bir gençti. Ayrılabilirsin. Ebedi sessizliğin kralı dedi. Sonuç olarak, hayatımı kurtardıkları için iki majesteye teşekkür etmeliyim, ben artık gideyim. Zhou Zhou nazikçe söyledi. Sonra, kara hayalete geri döndü. Sonra, kara hayalet siyah bir ışık akışına dönüştü ve kum fırtınası kasırgasına doğru koştu. Tam içeri daldıkları sırada, kum fırtınası hortumunun bir bilinci varmış gibi göründü ve otomatik olarak kara hayaletin içeri uçup yeşil vahşi doğaya doğru uçmasına yol açtı. Bu alevli güneş lordu sıradan bir insan değil. Kendisi hala çok zayıf olsa da, altındakilerin hepsinde büyük potansiyel var. Ebedi sessizliğin kraliçesi gülümsedi. Gizemli tüccarla ticaret yapabilenlerin hiçbiri basit değil. Ebedi sessizliğin kralı dedi. Ebedi sessizliğin kraliçesi başını salladı. İkisi de ayrılmak için acele etmiyordu. Bunun yerine orada durup sessizce manzaraya bakıyorlardı.
Bu güzel. Ebedi Sessizliğin kraliçesi mırıldandı. Ebedi Sessizliğin kralı konuşmadı. Sadece Ebedi Sessizlik kraliçesinin elini tuttu. İkisi de gökyüzündeki son derece sıradan ve büyüleyici manzaraya sessizce bakıyorlardı. Uzun bir aradan sonra Ebedi Sessizlik Kralı, isteksiz Ebedi Sessizlik Kraliçesini tekrar kum fırtınasına çekti ve Ebedi Sessizlik Krallığına geri döndürdü. Diğer tarafta Zhou Zhou pencerenin önünde durup sessizce dışarıdaki manzarayı izliyordu. Çok aceleci davrandım. Bir lord olarak çevremi keşfetme fikrim doğru, ancak gelmeden önce kapsamlı bir araştırma yapmalıydım. Bu sefer hepimiz ölüm bağışıklığı parşömeni sayesinde hayatta kalmayı başardık. Eğer böyle bir durumla tekrar karşılaşırsam, tek güvenebileceğim şey şehre dönüş olacak. Zhou Zhou kendi kendine düşündü. Bu dönemdeki sorunsuz deneyimi onu biraz kibirli yapmıştı. Aslında böyle bir şeyin olmasına sebep oldu. Gerçekten de insan lordları arasında yenilmezdi. Ancak o hala tüm ırkların lordları arasında veya yüksek kıtada binlerce hatta yüz binlerce yıldır gelişen hizipler ve uzmanların önünde anılmaya değer biri değildi. Derin bir nefes aldı ve sağ elini uzatıp avucundaki bir şeye baktı. Bir tohumdu, siyah bir tohum. Bu, onun gök gürültüsü ejderhasının midesindeki tek kazancıydı.